Evet.
Şeyini resmini çek.
Vallahi ben seni kayıt yapıyorum. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin bakalım.
İyiyim hamdolsun. Bugünler
Ne yaptın? Pazara mı geldin?
pazara geldim.
Ne yapıyorsun abla? Ne satıyorsun sen?
Her şey var.
Her şey dediğin ne? Bir bakalım.
Kabak çekirdeği de var, kurt de var, nane var, pekmez var, pırasa var.
Aa, na, na, nane de satıyorsun. Pır, pırasa satıyorsun. Sana hayırlı satışlar diliyorum. Aha burada da bir ablamız var. Sen ne yapıyorsun? Neye geldin sen?
İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Sağ olasın. Sen de pazara pazar alışverişe mi geldin?
Halime nasıl? Evet, evet.
Nasıl Saimbeyli'nin pazarı şenlendi mi artık? Daha şen, tam değil mi? <laughs> Yavaş yavaş olacak inşallah.
Mal, pahalılık çok. Her şey pahalı.
Pa- hayat pahalı.
Oo, hem de nasıl?
Güç yetmiyor yani.
Beşten aşağı bir şey yok.
Maalesef.
Ayrandan aşağıda katık olmaz ki ne beşten aşağı ne olur?
Allah Allah.
Kö- köyden köyden gelirken bile masraf ediyoruz değil mi?
Eskiden beş on alıyor.
Arabamız var onunla geliyor ama atların yüzünden pahalıya mal oluyor. Vallahi mazot parası olmuyor getirdiğimiz.
Getirene ne diyeceksin, satana ne, ne diyeceksin?
Getirene ne diyecek, satana ne diyecek?
Her hayat böyle devam ediyor.
Beş lira onun koku. Getir.
Evet, bu şekilde biz de yavaş yavaş naneler, maydanozlar satın alınıyor. Böyle bir pazar alışverişi yapıyorlar. Saimbeyli'de bugün Perşembe pazarı, biz de pazarı geziyoruz efendim. Bakalım neler olacak. Merhabalar güzel insanlar. Saimbeyli pazarındayız. Burada yöresel ürünlerimizi satan bir abimiz var. Bakalım o abimiz neler yapıyor, ne satıyor bir tanıyalım. Evet abi, sana kim derler?
Buna isim olarak Molla Mehmet'in Halil'in Bekir derler.
Bu, neredensin sen?
Sebzeci Bekir daha doğru. Ortaköy, Tufanbeyli Ortaköy.
Tufanbeyli'nin Ortaköy'desin.
Evet.
Burada ne yapıyorsun abi?
Burada böyle ufak tefek kuru e, malzeme satarım. Nohut, fasulye, dövme, bulgur işte vesaire.
Şu, şu malzemeleri şöyle bir tanıyalım mı abi?
Tabii.
Mesela şurada ne var? Bu nedir?
Bu kayısı, bu
Bu kayısı. Nereden aldın o kayısı?
bunu Develi'den getirdim. Bu ürgüp üzümü.
Bu ürgüp üzümü, bu kabak çekirdeği.
Evet. Kabak şekilde yine Develi'nin.
Bu şeyler bulgur buranın mı abi?
Bulgur yok. Bu bulgur buranın değil.
Hı.
Ee, şu kozanın yarması.
Evet.
Bundan sonra bu çünkü zaten kozandan bu. Bu yerli malımız bizim kendi mallarımız bunlar.
Evet. Evet, geldik derken burada sumak gördük abi.
Evet.
Bu sumağı anlat bakalım.
Sumaklar evet.
Bu sumak nasıl böyle?
Bu Çatalçam'dan aldım.
Doğal olarak yetişiyor bunlar.
Doğal olarak abi kendi şunu da kendim yaptım halen bak. O kadar güzel.
Bu sumağı da, bu sumağı da kendin yaptın.
Ha, şu, şunu var. Evet.
Böyle bir şey yaptın. Burada
Nohut, fasulye yine bizim buranın. Tam yerli.
fasulye. Tufanbeyli fasulyesi mi bu?
Tufan Bey'le.
Tufanbeyli'de yetişiyor bu fasulye.
Yamanlı'nın Yaman, Yaman.
Yamanlı köyünde. Nohut nerenin abi?
Nohut e, Ürgüp'ün. Nohut.
Ürgüp'ün bu şekilde
Ya bu nohut bizim buranın nohutlarından kaliteli oluyor. Daha güzel bitiyor hocam.
bu, bu şekilde sen buralarda ne yapıyorsun?
Evet. Burada işte böyle pazarları takip ediyorum ya.
Her perşembe pazarında seni Saimbeyli pazarında bulurlar mı yani?
Arayan bulur.
Arayan bulur.
Yani burada olmasam gene köylerde gene bulur. Köy pazarlarına da gidiyorum ben. Çarelen, Pekmezli.
Na- nasıl milletin alım gücü nasıl? Biraz pahalandı gibi geliyor bana.
Şimdi hocam bu güz sezonu değil. Bu yaz sezonu biraz farklı ama güzün biraz daha iyi olur yani.
Yani yeni çıktığında mahsul çokken
Ha, ha mahsul çok olduğunda daha da güzel olur yani. Yani o insanlar da, şimdi bunu zaten güzün herkes yeteri kadar alıyor bak hocam.
inşallah
Çok ha.
ondan dolayı biraz azalıyor.
Şimdi adama bir kilo lazım, yarım kilo lazım, böyle alır yani.
Evet, pazardayız böyle. Pa- pazarda.
Evet. Vatandaşa hizmet yani.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Hem kendimize hem şeyimize hocam.
Pazardayız böyle. İnsanlarımız da alışveriş yapıyorlar.
Evet. Evet.
Pazar yerinde bu şekilde.
Ne güzel, ne güzel.
Evet, burada da bir abimiz var. Bu abimiz ne satıyor?
Peynir satarım ben. Develiyim, Kayseri Develi.
Kayseri Develi'den Saimbeyli'ye geliyorsun, peynir satıyorsun.
Evet. yirmi üç senedir belli.
He.
Saimbeyli, Teke, Kozan, Kadirli. Buralarda peynir satmaktayım.
Pe- peynir. Bu yeni mahsul mü, eski mahsuller mi?
Evet. Yeni. Bir aylık, yirmi günlük.
Peynir nasıl gidiyor abi? Şu mesela, şu peyniri.
yüz lira kilosu efendim.
Bütün peynirlerin mi?
Evet.
Bütün peynirleri şu anda,
Sulu peyniri bile yüz liradır efendim. Evet, evet.
yani bunları kendin mi imal ediyorsun?
Kendim yirmi kadar ineğim var. Hazır aldığım peynir de var ama genelde çoğunlukla benim kendi yapmamdır efendim.
Kendi yaptığın peynirleri
Kayseri'nin Develi'nin Bakırdağ Satköy'ünden olurum.
kim derler abi sana?
Akınlar Kasım Acır.
Evet. Kasım Bey, teşekkür ederiz.
Kayseri'de Beytur bizim oğlumun şirketi var.
Kayseri'den, Develi'den gelip Saimbeyli'de böyle pazara katılıyorsun.
Evet. Evet.
Saimbeyli pazarından memnun musun?
Memnunum efendim. Allah razı olsun. Ekmeğini yiyorum ben bu yörenin.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Onun için ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Size de Allah hayırlı, Allah hayırlı uğur.
Allah razı olsun. Sana da ben teşekkür ederim.
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
İşte böyle Saimbeyli'de pazar yerinde her şeyi bulmanız mümkündür efendim.
Şundan iki yirmi lira onar liralık koydum. Hanginden?